Merhabalar arkadaşlar. Bugün perspektif konusunu anlatmaya çalışacağım. Perspektif iki boyutlu bir yüzey üzerinde üçüncü boyutu arama isteğidir diyebiliriz en kısa tanımıyla. Ya da düz bir yüzey üzerinde derinlik yaratma isteğidir de diyebiliriz. Yani bu tanımlara bakacak olursak kağıdımızın üzerinde içeriye doğru gittikçe bir derinleşme olacak ve nesnelerimiz bu derinliğe doğru giderken bazıları küçülecek. Bize yakın olan nesnelerse büyük kalacaklar. Çizimimizi yapmaya başlayalım. Şimdi biz bugün hayali bir e, sokak çalışması yapmaya çalışacağız. Bu çalışmayı yaparken öncelikle ufuk çizgimizin yerini belirlememiz gerekiyor tabii ki. E, bunu belir yani kağıdımızın herhangi bir yerinden ufuk çizgisini belirleyebiliriz. Ben bugün e, ortalarda e, yapmayı tercih edeceğim. Yapacağım resme daha uygun olduğunu düşünüyorum. Kağıdın üçte birlik bölümünü yukarıda bırakacağım. üçte ikilik kısmı ise aşağıda kalacak. Ufuk çizgimizin yerini belirlemek arkadaşlar çok önemli. Çünkü e, ufuk çizgimizi aşağılarda belirlediğimiz zaman çizeceğimiz nesneler ufuk çizgisinin yukarısında kalacaktır. E, yukarıda belirlediğimiz zaman da ise her şeyi üstten e, göreceğiz. Yani mesela bir sokak çizimi çalışması yaptığımızda e, ufuk çizgisinin altında kalan bölümlerde çatıların, e, binaların çatı kısmını göreceğiz. Ufuk çizgisinin üstünde ise çatıları e, üst kısımlarını görmeyeceğiz. Şöyle belir belirsiz bir şekilde ufuk çizgimizi buraya belirledik. Bu ufuk çizgisinden de kendimize uygun bir yerden kaçış noktası belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu kaçış noktası da bizim için önemli. Çünkü yapacağımız çizimde tüm çizimlerimizi bu kaçış noktasına uygun olarak yapacağız. Eğer kağıdımızın tam ortasından belirlersek yapacağımız her şey her iki tarafta da eşit genişlikte olacaktır. Ben o yüzden birazcık daha kenardan tercih edeceğim ki şu tarafa çizmek istediğim şeyi daha geniş göstereyim. Bu tarafa, sol tarafa çizeceğim binaları da daha dar ve az gösterebilirim. Yani çeşitlilik kazandırmak için böyle bir uygulama yapacağız. Şimdi öncelikle en öndeki binamızı ben yerleştireceğim. Tabii ki bunu belirlerken öncelikle binamızın tabanının nereye geleceğini belirlemek istiyorum.
Binamın tabanı şurada olacak. Kaçış noktasından getireceğim çizgileri arkadaşlar çok fazla bastırmamaya özen göstereceğim. Çünkü binaların çizimleriyle, çizgileriyle karışmasınlar. Ve binamın çatısını göstermek istediğim için ufuk çizgisinin alt tarafında e, binamın yüksekliğini de bitireceğim. Şu şekilde öncelikle iki tane kaçış noktasından çizgi getirdim. Ve bu kaçış noktasından getirdiğim çizgiler bize binamızın yan tarafını verecekler. Ve tüm çizgileri bundan sonra gelecek bina ile alakalı çizgilerimiz düz gitmeli. Ee, yani kağıdımızın kenar kısmına paralel olarak yapmalıyız. Aksi takdirde binalarımızda eğrilik meydana gelecektir. Aksi takdirde ve bu çizgileri şu şekilde belirgin bir şekilde yapıyorum. Kaçış noktasından getirdiğim çizgiyi de bu aşamada belirginleştireceğim. Gördüğünüz gibi bir yamuk ortaya çıktı ve bu yamuğumuzun şöyle yan taraftan yine aşağıda kağıdın aşağı kısmındaki bölüme paralel çizgilerle şu kenar kısımlarını yaptığımızda binamın bize bakan cephelerini de yapmış olacağız. Şimdi şu kısım boş kaldı. O kısma tabii ki binamızın nesini yapacağız arkadaşlar? Çatısını. Bu çatı üstten görünen bir çatı. Ben onu şu şekilde arka tarafta şu binamın tabii ki kenarının nerede bitmiş olduğunu göremiyoruz. Buraya çizemediğimiz için. Onu şu şekilde herhangi bir yerde bitiyormuş gibi hayal edip, yani şuralarda bir yerde bittiğini hayal edip bu çizgimizi ekliyoruz. Peki bu çizgiyle e, nasıl çatımızı yapacağız? Şu çizgimizin, yani kağıdımızın tabanına paralel olan bu her iki çizgiye paralel bir tekrar çizgi çizdiğimde binamın yan kenarını da yapmış olacağım. Burada tabii ki yine kaçış noktasından getirdiğimiz çizgi dışarıda bittiği için e, bu kısmı da ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Evet, hemen bunun yan tarafına mesela bu binadan birazcık daha yüksek, bu defa ufuk çizgimizin üzerine denk gelen e, fakat bu binayla da birleşik olmayan bir bina daha çizeceğim. O binamın yüksekliğinin de şurada olmasını istiyorum.
Ve hemen binamın bu köşe yüksekliğini kaçış noktasından getireceğim çizgiyle binamın kenarını oluşturacağım. Yani yan tarafını oluşturacağım. Binamın genişliğinin de şu kadar olmasını istiyorum. Yine onu yukarıdan aşağı indirdiğim bina yüksekliği çizgisine paralel bir çizgiyle aşağı indirip yine taban için oluşturduğumuz kaçış çizgisiyle birleştirdiğimizde binamızın yine yan tarafını oluşturmuş oluyorum. Şimdi binamızın bize tara- bakan tarafını yine kağıdımıza paralel bir şekilde çizdiğimizde üst tarafını da aynı şekilde çiziyorum ve yukarıdan aşağıya yine kağıdın kenarına paralel bir çizgiyle diğer binamı birleştirdiğimde bu binamızı da çizmiş oluyoruz. Bu şekilde binalarınızın sayısını çoğaltabilirsiniz. Alçaklı yüksekli birçok bina ekleyebilirsiniz tabii ki buraya. Ben bu noktada karşı tarafa da ve sokağın genelini oluşturmak üzere diğer bölümdeki çizimimi de yapmaya başlayacağım. Bu taraf dediğim gibi diğer tarafın görünümüne göre daha dar bir görünüm olacak. Binalarımız burada da bu çizginin üzerinde oluşacaklar. Hemen ilk binamın köşesini oluşturacağım. Yine bu bina diğer binadan, şuradaki binamızdan biraz daha önde duracak ve yüksekliği ondan biraz daha fazla olmasına rağmen yine ufuk çizgimin altında olmasını istiyorum. Ve bu çizgimizi tekrar ufuk çizgisiyle birleştirdiğimde şu şekilde yine binamızın yan tarafını kalın bir çizgiyle oluşturalım. Yukarıdan aşağıya paralel bir kağıdımızın kenarına paralel bir çizgi indirdiğimizde binamızın yine yan yüzeyini oluşturmuş olacağız. Ve bunun ince bir e, görünüme sahip olmasını istiyorum. Şu şekilde kenarını oluşturdum. Aynı şekilde üst kenarını da oluşturuyorum.
Kenarını da bu şekilde oluşturdum. Şimdi çatı kısmımız var. Çatı kısmımızı da binanın en kenar kısmına doğru kaçış noktamızdan bir çizgi getiriyoruz. Ve şu çizgimize paralel olarak üst tarafı da çektiğimizde bu binamızı da oluşturmuş oluyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki binaya bakarak bu e, uzun ama kısa bir bina. Buradaki ise daha yüksek bir bina ve daha ince bir bina. E, aynı şekilde yan tarafa daha yüksek binalar ekleyerek devam edebiliriz. Bu binayla bu defa birleşik olan bir bina çizebiliriz mesela. Şu köşesini binamızın şu şekilde yükseltelim ve bunu kaçış noktasıyla birleştirelim. Hemen binamızın diğer kenarını ona paralel bir çizgi çekerek oluşturalım. Kaçış noktasından gelen çizgilerimizi de birleştirdiğimizde bu binamızın da yan tarafını oluşturmuş olduk. Tabii ki hemen şöyle kağıdımızın üst tarafına paralel bir çizgiyle o binanın da bize bakan yönünü oluşturmuş oluyoruz. Bu binalara tabii ki ayrıntılar eklemek, arkalarına farklı bina, binalar eklemek mümkün. Hemen şu tarafa birkaç tane daha bina ekleyeceğiz. Burada önemli olan yaptığımız şeyin mantığını anlamak. Ee, binaların yan taraflarını, yani şu kenarlarını yaparken oluşturduğumuz çizgiler tamamen kaçış noktasından gelen çizgilerle yapılmış olması lazım. Binaların yüksekliklerini ve şu kenar çizgilerini, bize bakan kenar çizgilerini ise kağıdın üst ve alt tarafına ya da yan taraflarına paralel olarak oluşturmamız gerekiyor. Aksi takdirde eğer bu paralellikleri sağlayamazsak, bu kenar çizgileri paralelliklerini sağlayamazsak yaptığımız çizimde binalarımız yanlış görünecektir, eğri görünecektir e, ya da mantığımıza uymadığı için biz bunları güzel bulmayacağız. Dolayısıyla bunu e, doğru anlamak çok çok önemli. Hemen şuraya şöyle yüksek bir bina yapmak istiyorum. Tabii ki çevremizde gördüğümüz binalar tek düze değiller. Hepsini aynı büyüklükte görmüyoruz.
Dolayısıyla e, kimisini yüksek, kimisini alçak, kimisini tepeden görüyoruz, kimisini aşağıdan yukarıya doğru bakıyoruz. E, ve bu bakışlar çeşitliliği de yaratıyor. Bu çeşitlilikten faydalanmak çalışmalarımızı e, daha zengin hale de getirecektir. Evet, hemen yan tarafını gördüğünüz gibi kağıdın üst tarafına paralel bir şekilde, mesela önü dar ama yan tarafı daha geniş olan bir bina çizmiş oldum. Mesela şu binanın olduğu yerden bir sokak ya da cadde başlatabiliriz. Her iki tarafa doğru. Cadde ve sokaklarımızı da yine bu kaçış noktasından getirdiğimiz kaçış çizgileriyle tabii ki oluşturacağız. Onları da yine yan taraflardan getirdiğimiz paralelliklerle birleştirdiğimizde sokaklarımızı oluşturacağız. Hemen şöyle bir yükseklik oluşturup kaldırım taşlarının yüksekliğini de oluşturuyorum. Aynı işlemi bu taraf için de yapıyorum. Bakın şurada e, sokağımın çıkmış olduğu köşeyi oluşturdum önce. Daha sonra bunu kaçış noktamızla birleştirip kaçış çizgisiyle belirginleştiriyorum. Ve burada da kaldırımıma şöyle bir yükseklik e, ekleyeceğim ama mesela burada görünen yükseklik yan taraftaki kadar geniş olamayacak. Çünkü bunu daha yukarıdan gör, e, yandan görüyoruz. Diğerini birazcık daha karşıdan görüyoruz. Tabii ki burada mesela kaldırımda yaptığımız e, çizimde e, mesela taşların görüntüsünü oluşturmak için yine şu şekilde kaçış noktasından getireceğimiz çizgilerle oradaki kaldırım taşlarının tamamını perspektife uygun olarak yapabiliriz.
Bakın kaçış noktasından cetvelimi neredeyse hiç kaldırmıyorum. Sadece aşağı tarafta taşları oluşturmak istediğim bölümde e, hareketlilik var. Geri kalan kısımda hareketlilik yok. Bu şekilde bırakabiliriz. Ancak mesela bunları daha perspektive uygun halde e, oluşmasını istediğimizde, mesela taşlarımızın parçalarını tek tek yapmak istediğimizde buralardaki çizgilerimiz yine kağıda paralel olmak zorundadır. Eğer ki biz çizimimizi şu şekilde cetvelimizi eğerek yaptığımızda e, burada doğru bir çizim yapmış olmayız. Çizimlerimiz yanlış oluşur. E, dolayısıyla e, bu şekilde yapmayalım. Cetveli her zaman kağıdımıza paralel tutarak oradaki e, çizimlerin tamamını o şekilde yapmaya çalışalım. Aynı işlemi buradaki kaldırımımızda da yapmamız söz konusu. Mesela şu araya bir yaya geçidi ekleyebiliriz. Öncelikle şöyle yatay halini oluşturalım. Genişliğini. Çünkü geri kalan kısmını burada da yine kaçış çizgisinden getireceğimiz çizgilere göre yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere her bir çizgi arası eğimleri birbirinden farklı bir şekilde devam ediyor. Çizim yaparken sanki bunların eğri olduğunu düşünebiliriz. Ancak yanlış bir çizim yapmış olduğunu düşünebiliriz. Ancak doğru olan çizim budur. Dolayısıyla baktığınız zaman zaten bittiğinde çiziminizin ne kadar doğru olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde. Mesela araya koyacağımız elektrik direkleri ekleyebiliriz bu çizime. Her bir elektrik direğimizin tabii ki tabanını önce belirleyelim. Sonra mesela en önde olmasını istediğimiz elektrik direğimizin şöyle yüksekliğini Belirleyelim. Tabanını oluşturalım. Şu anda bu kısma kadar kaçış noktasıyla herhangi bir işimiz olmadı. Elektrik direğini ilk çizdiğimiz aşama için. Şimdi tabanımız burası. Bir sonraki çizeceğimiz elektrik direğinin yüksekliğini belirlemek için tabii ki direğimizin üst tarafına kaçış noktamızdan bir çizgi getiriyoruz. Ve bir sonraki elektrik direğimizi mesela şurada olmasını istiyoruz. Tabii ki burada yine çizdiğimiz elektrik direğine ve binaların yüksekliklerine paralel bir çizgi çizmemiz gerekiyor. Önce yüksekliğini oluşturalım. Sonra hemen kenarını yapalım. Peki elektrik direğimizi oluştururken şu lambaların bitiş kısımları yine kaçış noktasına uygun çizilmeli mi? Evet, çizilmeli. Her bir çiziminizi buna ne kadar uygun yaparsanız çiziminizin o kadar doğru olduğunu göreceksiniz. Hemen buradan bir sonraki bölümünüzün yine ya da bir sonraki lambanızın yine bu şekilde tekrarlayabilirsiniz. Ve bundan sonraki bölümlerde tabii ki ayrıntılara girmeye başlayabilirsiniz. Ya da buranın devamında oluşturacağınız binalar oluşabilir. Ben videoyu çok fazla uzatmamak için o kısımlara girmeyeceğim. Önemli olan burada mantığını anlamaktı. Peki bu binalarımıza tabii ki e, pencereler, kapılar ekleyebiliriz. Onları nasıl yapacağız? Şimdi bize bakan cepheler için e, oralarda dümdüz, e, yani nasıl ki kenarlarını düz oluşturuyorsak e, camlarını da bu şekilde düz bir şekilde oluşturabiliriz. Şimdi öncelikle mesela şu kenarı yapalım. Arka taraftan kaçış noktasından getirdiğimiz çizgiler var. Onları da karıştırmamaya özen gösterelim. Mesela bu binamız için şu şekilde e, camlarımızın olduğu bölümleri geniş, duvar olan bölümleri birazcık daha dar yaparak cam ve e, bina kısımlarını ayırt edelim. Buralarda kaçış noktasıyla alakalı herhangi bir şey yok. Önemli olan burada kağıda paralel çizgiler atmak, yani binanın üst kısmına paralel çizgiler atmak. Ee, mesela şöyle geniş camlar oluşturalım hemen. Evet, bu binamız dört katlı bir bina oldu mesela. Ee, şimdi geri kalan kısımda binamızın şu tarafındaki camları ise tamamını kaçış noktasına uygun bir şekilde yapmalıyız. Aksi takdirde e, doğru görünmeyecektir. Kaçış noktasından gelen çizgilerin resminizi kirlettiğini düşünebilirsiniz. Ancak bu çizgiler çok fazla bastırılmadan çizildiği için e, daha sonra sildiğinizde kolaylıkla çıkacaktır. E, öncelikle ben şöyle bir apartman giriş kapısı yapmak istiyorum. Tabii ki bu cama denk gel, gelen bir bölüm. Hemen Kapımı şu şekilde oluşturdum. İçe doğru ve şöyle kapının kendisini de oluşturacağım. Üst taraflara da hemen camlarımızı oluşturalım. Hemen şu araya da bir cam bölümü ekliyorum. Kapının üst tarafına gelen yerde. Bakın, camlarımızın tamamının birbirinden farklı genişlikte, yükseklikte olduğunu göreceksiniz. Ön taraftaki camlarımız daha yüksek, arka taraftaki camlarımızsa daha kısa. Bunların tamamının oluşmasına sebep olan şey perspektife uygun bir şekilde çizilmiş olması. Eğer ki çizdiğimiz resimler gördüklerimize uygun değilse bu defa akla mantığa yatkın olmadığı için resimlerimizin güzel olmadığını düşünüyoruz. O yüzden perspektif çizimlerini öğrenmek önemli. Hem iç mekan çizimlerinde, interior çizimler diyoruz bunlara, hem de dış mekan çizimlerinde çok çok önemli. Özellikle imgesel tasarım çalışmaları yaparken hem iç mekan hem dış mekan olarak mekan tasarımın bir elemanı, bağımsız sadece figürlerle ya da sadece mekan olarak düşünemiyoruz. Dolayısıyla bir bütün oluşturmak için perspektife uygun bir mekanı da oluşturmak o çizimlerde çok çok önemli.
Benim anlatacaklarım bu çizim için bu kadar. Sadece tek bir binanın cam örneğini yaptım. Diğer binaların camlarını, kapılarını eklemek sizin hayal gücünüze kalmış. Ben temel kuralları vermeye çalıştım bu çizimde. Teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsiniz.